Kardeşler, bizzat kendi nefsimden misal vereyim. Vallahi yedek subay olarak askerliğimi 36. Piyade Alayı'nda yaptım. 36. Piyade Alayı. Van'ın Erciş kazasında bir piyade alayıydı. Kura çekti, orası çıktı. Asteğmen olarak gittim, askerliğe başladım. ATGM, Asteğmen. 3 ay, 4 ay sonra alay komutanı beni çağırdı. Huzurunuzda anlatıyorum yani. Alay komutanı, koskoca alay komutanı. Hala ismi aklımda, şimdi görsem tanırım. Çağırdı. Ne yalan söyleyeyim, çekine çekine gittim. Hani her zaman azarlanmışız, tokatlanmışız. İmam Hatip mezunu, dindar insanlar, Müslüman insanlar, İmam Hatip Okulu mezunları devamlı alay edilmiş, hakaret edilmiş, küçük görülmüş, horlanmış olduğumuz için vallahi korka korka gittim. Esas duruş gösterdim, selamımı çaktım. Komutanım, beni çağırmışsınız dedim. Sen kimsin dedi. Asteğmen falan oğlu falan dedim. Ha evladım dedi. Çok güzel bir karşılama yaptı. Senin dedi siciline baktım, dosyana baktım. Sen İmam Hatip Okulu mezunuymuşsun dedi. Allah Allah. Daha bir karışık hal içine girdim. Ne olacak diyorum ya. Başımıza bir bela gelecek. Hep belalarla karşılaşmışız. Evet komutanım dedim, İmam Hatip Okulu mezunuyum. Evladım dedi. Bizim dedi burada bir subay kantinimiz var dedi. Kantin, kantin. Hani lojmanlarda subay ailelerine gıda maddeleri satan kantinler olur. Okullarda kantinler olur, garnizonlarda kantin. Gıda maddesi, ekmekten tutun da her şeye kadar kantinimiz var. Bugüne kadar dedi kimi kantine subay olarak verdiysem zarardan kurtulamadık, hırsızlıktan önünü alamadım dedi. Sen dedi derhal emir veriyorum, gidip kantin idaresini teslim alacaksın dedi. Dedim ki komutanım ben ilahiyat mezunuyum. Fazla kuvvetli bir hesabım yok. Matematiğim kuvvetli değil. Muhasebeden anlamam, bilançodan anlamam, ticaretten anlamam. Ben bunu yapabilir miyim dedim. Evladım ben sana hesap sormuyorum dedi. Sen git orayı teslim al, hırsızlık yapmazsın, hırsızlara müsaade etmezsin. Ben seni kötülüklere, haramlara dönüp bakmazsın diye seni oraya gönderiyorum. Matematiğin kuvvetli diye göndermiyorum dedi. Vallahi böyle.
Gittim teslim aldım. Emir tabii, askersin, emir geldi mi gideceksin. Gittim sayım yaptırdım, döküm yaptırdım, subay kantinini teslim aldım. Zarardan başı kurtulmayan kantini 1970'i söylüyorum, 70'te ben tezkere aldım. 1970 yılında 170 bin lira karla kantini benden sonra arkadaşı teslim ettim. Hırsızlığı önledik, yalancılığı önledik, ayakta çalmaları, çırpmaları önledik. Vallahi kantin toparlandı, kâra geçti ve kar yapmaya başladı. İmam Hatip Okulu mezunları madem ki böyle güvenilir insanlar, emanet ediyorsunuz kantininizi, canınızı, hudutları, madem ki askere alıyorsunuz, <coughs> silah emanet ediyorsunuz, efendim nöbet emanet ediyorsunuz, her türlü emaneti rahatlıkla verebiliyorsanız, bunlar haksızlık yapmamışsa, teröre bulaşmamışsa, anarşiye katılmamışsa, millet aleyhinde hiç faaliyete girmemişse, sapıklığın içinde bulunmamışsa, sapık tarikatlar, sapık hareketler içerisinde bir tek <laughs> İmam Hatip mezunu bulunmamışsa, daha ne istiyorsunuz? Bunların sayısını çoğaltacağınız yerde niçin okulları kapatıyorsunuz diye siz Müslümanlar soru sormayacak, telgraf çekmeyecek misiniz? İşte mesela eğer bu sessizlik devam ederse Allah karşısında sorumlu olduğumuzu, rahmetten mahrum kalacağımızı ifade için işte Maide suresinin 78 ve 79 ayetlerini bu münasebetle okumuş bulunuyorum. Ayet.